İmkanı yok. Bu adamın iki kata kadar daha kuvvetli olması lazım ki ben rahatça götüreyim bunu. Bu kuvvetle çok zor. Kontrol edemiyorum. Yönünü kontrol edemiyorum kesinlikle. Dur. Dur kurban. Abim. Heyran. Şu aradan geçtin. Çok güzel, hiçbirine değmedin değil mi? Yavaş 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 yavaş. Heh. Abisi kurban olsun ona. Abisi onun taşaklarını emsin. Şuradan git. Yavaş yavaş heyran. Yavaş yavaş. Ee, aradan mı geçsem? Aradan çok yıl bu köşeden götüreceğim. Değme, değme lütfen değme. Tüh. Tüh. Ne kadar da güzel gelmiştim halbuki. Nereye gidiyorsun lan? Dur! Dur be orospu çocuğu, gitme! Şimdi diyeceğim ki hayat bazen böyledir. İnişli çıkışlıdır da bizimki de hep inişli amına koyayım. Bir kere çıkmıyor ki. Ayarlardan şu ekran titremesini kapattım. Bir titremesin hiçbir şey. Mümkünse. İstemiyorum yani. Hiçbir şeyin dikkatimi dağıtmasını istemiyorum. Küçücük adamdır. Çok şey bekliyoruz bu küçük adamdan. Hadi be yüreği güzel insan. Kendi küçük yüreği büyük insan. Hadi be cesaretini sevdim. Et gitmedi çok şükür. Lan bu nereden çıktı? Nereden çıktı o? Çabuk canlandır beni, çabuk! Çabuk dedim.